Düzenli, pişirilmiş kırmızı pancar tüketiminin faydaları neler? Kırmızı pancar sindirim sistemi için oldukça faydalı bir sebzedir. Öncelikle içeriğinde yüksek miktarda kaliteli lif bulundurur. Lif, bağırsak hareketlerini hızlandırarak sindirim problemlerinin giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca lif içeriği sayesinde bağırsakların sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayan faydalı bakterileri besler. İkinci olarak kırmızı pancarın içerisinde yer alan antioksidanlar ve özellikle de likopen, mide ve bağırsakların sağlıklı kalmasını destekler. Ayrıca likopen kansere karşı koruyucu etkileri olan bir maddedir ve kolon kanseri riskini azaltır. Ayrıca bu sebzenin içerisinde yer alan vitamin ve mineraller sindirim sistemi için çok önemlidir. Örneğin kırmızı pancar içeriğinde yüksek miktarda C vitamini ve demir bulundurmaktadır. Bu maddeler sindirim sistemi için gerekli olan enzimlerin üretimini destekler ve sindirim sisteminin düzgün çalışmasını sağlar. Bununla birlikte kırmızı pancar bağışıklık sistemi için oldukça faydalı bir sebzedir. Öncelikle içeriğinde yüksek miktarda C vitamini bulundurduğundan bahsetmiştik. C vitamini vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek bakterilere karşı vücudumuzun yanında olur. Bedenimizi daha dayanıklı ve sağlıklı bir hale getirir. Ayrıca kırmızı pancarın bulundurduğu demir vücudun hücre fonksiyonlarını arttırarak bağışıklık sistemini güçlendirir ve serbest radikalleri zararlı etkilerine karşı koruma sağlar. Bununla birlikte bu sebzenin yüksek antioksidan içeriği kardiyovasküler sağlık için belirli faydalar oluşturur. Kırmızı pancarın içerisinde bulunan vitamin türevleri kalp hastalıkları riskinin azaltılmasına dolaylı yoldan yardımcı olabilir. Aynı zamanda kırmızı pancarın içerisinde bulunan folat homosistein düzeyini azaltarak kalp hastalıkları riskinin düşürülmesine de yardımcı olur. Bu sebze özellikle kansızlık gibi birçok sağlık sorununa karşı faydalı bir sebze olarak kabul edilir. Anemi ve diğer kansızlık belirtilerini önlemeye yardımcı olur. İçerisinde yer alan antioksidanlar ve diğer bileşik türevleri vücuttaki hücrelerin hasar görmesini engeller ve yenilenmesini hızlandırır. Ayrıca vücuttaki kan damarlarını genişleterek kan dolaşımını iyileştirir ve kalp sağlığını koruyucu etkilerde bulunur. Kırmızı pancar beyin sağlığı için de oldukça faydalı bir sebzedir. Bulundurduğu maddeler sayesinde zihinsel sağlığımızı iyileştirir. Kırmızı pancarın içerisinde bulunan folat maddesi beyin nöronlarımız için oldukça önemlidir. Folat, beyin fonksiyonlarının normal işleyişini sağlamakta ve hücrelerin bölünmesini desteklemektedir. Bulundurduğu karotenoidler de beyin sağlığını koruma potansiyeline sahiptir. Özellikle lutein ve türevi karotenoidler beyin sağlığını koruma ve iyileştirme konusunda oldukça yeteneklidir. Öte yandan kırmızı pancar kas ve kemik dokumuzu iyileştirir. İçerisindeki demir, fosfor, kalsiyum, manganez ve magnezyum fizyolojik sağlığın iyileştirilmesinde ve geliştirilmesinde oldukça faydalıdır. Demir, kasların işleyişini destekler. Vücuttaki oksijen taşınma faaliyetlerini arttırır. Magnezyum, kas kasılmaları kontrol etmek için almamız gereken bir maddedir. Fosfor, kemiklerin sağlıklı bir şekilde gelişmesi için önemlidir. Kalsiyum ise kemiklerin sağlıklı şekilde işlev görebilmesi için olmazsa olmaz bir mineraldir. Bu bileşiklerin tümü doğal olarak kırmızı pancarın içerisinde bulunduğu için düzenli kırmızı pancar tüketimi fizyolojik sağlığımızı uzun dönemde iyileştirir ve geliştirir. Aynı zamanda cilt ve saç sağlığı için önemli bir sebzedir. Özellikle içerdiği A vitamini, C vitamini, E vitamini ve antioksidanlar cildin sağlıklı görünmesine ve saçların sağlıklı olmasına katkıda bulunur. A vitamini cildin nem dengesini sağlamakta ve sağlıklı görünmesine yardımcı olmaktadır. C vitamini cildin hassasiyetini kontrol eder. E vitamini ise cildin en üst katmanında bulunan ölü deri katmanın çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Aynı zamanda saçlar için de dolaşım faaliyetlerini arttırarak her bir saç teli daha kaliteli bir şekilde beslenmesinde etkilidir. Peki düzenli, pişirilmiş kırmızı pancar tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken dikkatli olmalı? Kırmızı pancar genellikle güvenli ve yararlı bir sebze olarak kabul edilir. Ancak bazı durumlarda belirli yan etkiler oluşturabilir. Örneğin bazı insanlar kırmızı pancarın içerisinde bulunan oksalat maddesi nedeniyle belirli böbrek problemleri yaşayabilir. Ayrıca bazı kişilerde kırmızı pancarın içerisinde bulunan purin maddesinden dolayı artrit ve diğer eklem problemleri meydana gelebilir. Ayrıca bazı kişilerde kırmızı pancar yeme sonrasında mide içerisinde rahatsızlık hissi oluşturabilir. Bulundurduğu zengin lif içeriği nedeniyle çok fazla ve kontrolsüz tüketildiği takdirde bağırsak sistemimizi gereğinden fazla meşgul ederek sindirim sisteminde belirli yan etkiler oluşturabilir. Öte yandan bilinmelidir ki bu saydığımız tüm faydalar pancarın sağlıklı bir şekilde hazırlanıp tüketilmesini temel alır. Özellikle sonbahar aylarına doğru yapılan pancar turşusu içerisine eklenen tuz ve diğer bileşikler nedeniyle tansiyon problemlerine neden olabilir. Pancar turşusu tüketirken dikkatli ve ılımlı olun. Peki kırmızı pancar ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Özellikle Ocak, Şubat ve Mart aylarında haftanın 1-2 günü kırmızı pancar tüketimi tavsiye edilmektedir. Salatalara, yemeklere veya rondodan geçirilip meyve suyu şeklinde tüketilebilir. Siz de bu bilgilerin ışığında beslenme programınıza pişirilmiş kırmızı pancarı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.